Yozgat'ımızda Hakimler ve Savcılar Kurulu Teftiş Kurulu Başkanlığımızın yıl sonu değerlendirme toplantısının açılışı vesilesiyle geldik. Sabahleyin orada açılışı gerçekleştirdik. Akabinde de Yozgat Ticaret ve Sanayi Odası Başkanımız Sayın Taylan Alakoç ve ekibini ziyarete geldik. Ziyaretimizin amacı, biliyorsunuz Ticaret ve Sanayi Odası Başkanlığı seçimleri yeni oldu ve Taylan Başkan ve ekibi yeni dönemde Yozgatlılardan yetki alarak Yozgat Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı olarak seçildiler. Ben bu vesileyle Yozgat Ticaret ve Sanayi Odası Başkanlığına seçilen Taylan Alakoç Başkanımı, belediye şey başkanımı ve Ticaret Sanayi Odası meclis üyelerini, başkanlarını, yönetim kurulu üyelerini ayrı ayrı tebrik ediyorum. Görevlerinde başarılar diliyorum. Zira ticaret ve sanayi odaları o ilin lokomotif e, kuruluşlarından bir tanesi. Yozgat'ımız için son derece önemli bir görevi onlar üstlendiler. Bundan sonra Yozgat'ın sanayi ve ticaret alanında daha güçlü bir şekilde gelişmesi, kazanımlarını daha ileri taşıması bakımından önemli görevler ifa edeceklerdir. Kendilerine tekrar başarılar diliyorum. Bir Yozgatlı kardeşleri olarak da, Adalet Bakanı olarak da kendilerinin her daim yardımcısı ve destekçisi olduğumu bir kez daha buradan ifade etmek isterim. Taylan Bey Yozgatlıların başkanı, bizim de başkanımızdır. Dolayısıyla her Yozgatlı gibi benim de ona görev süresince yardım etme ve yardımcısı gibi çalışma sorumluluğum vardır. Bir açıdan da biz görevimiz süresi içerisinde kendisine ve kendi görevi dahilinde her türlü konuda yardımcı olmaya gayret edeceğiz. Her şey Yozgat için diyoruz ve her şey Türkiye için diyoruz. Birlikte inşallah bundan sonra da el ele çalışacağız.
İnşallah.
Tekrar tebrik ediyorum Taylan Başkanım.
Sağ olun Sayın Bakanım. Çok teşekkür ederim.
Tekrar başarılar diliyorum.
Şahsım ve camiamız adına çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Nazik ziyaretiniz için.
Estağfurullah.
Sağ olun, var olun efendim.
Siz sağ olun.
Sayın Bakanım, sorularımız olacaktır.
Evet.
Efendim, e, İsveç'te Cumhurbaşkanı Erdoğan'a yönelik saldırının ardından İsveç'in dört FETÖ'cüyü iade etmediği ortaya çıktı. İsveç'in NATO üyeliğine onay verilir mi? Bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Tabii <clears throat> İsveç ve Finlandiya bildiğiniz gibi NATO üyeliği için müracaat ettiler.
Ve Madrid'de yapılan zirvede Türkiye, Finlandiya, İsveç arasında üçlü bir mutabakat metni de imzalandı. Hem Finlandiya hem İsveç bu mutabakat metni çerçevesinde Türkiye ile işbirliği ve dayanışma içinde olmaya, Türkiye'nin terörle mücadelesine destek vermeye, ülkelerinde teröristleri barındırmamaya, hukuk sistemlerini terörle mücadeleyi etkin bir şekilde yürütecek şekilde revize etmeye ve Türkiye'ye dönük savunma ambargolarını kaldırmaya dair sözleri oldu. Tabii sadece suçların iadesi değil, pek çok konuda Türkiye'ye söz verdiler. Ve bir de bu sözlerin yerine getirilip getirilmeyeceğini e, takip eden üçlü bir takip mekanizması da kuruldu. Ve karşılıklı ziyaretler, görüşmeler yapıldı ve İsveç hükümeti bazı adımlar da attı. Ama son yaşanan olaylar gösterdi ki İsveç hükümeti e, verdiği sözleri e, gereğini yerine getirmedi. Çünkü İsveç'te Sayın Cumhurbaşkanımızın maketini asan teröristler bunu İsveç polisinin müsaadesi ve seyrederken gözleri önünde yaptı. Bir terör grubu eylem yapıyor ve Türkiye Cumhurbaşkanı'na e, hakaret ediyor ve orada iğrenç bir gösteri yapıyor. Hem İsveç polisi buna müsaade ediyor hem de bu olup biteni seyrediyor. Bu Türkiye açısından kabul edilemez e, bir durumdur. Ve İsveç e, bununla ilgili gerekli girişimleri yapmalıdır. Bu eyleme katılan teröristleri tespit edip yakalamalı, yargıya teslim etmeli ve bundan hesabını e, yargıya vermesini sağlamalıdır. Ayrıca Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı da bu hadiselerle ilgili soruşturma başlattı ve biz istinabe yoluyla adli yardım talebinde bulunduk ve bu çerçevede de e, Türkiye'de bu konunun takipçisi olacaktır. E, tabii teröristleri de İsveç hükümeti iadesini istediklerimiz de bugüne kadar maalesef iade etmedi. Sayın Cumhurbaşkanımızın bizzat isim vererek istediği teröristler oldu. Buna rağmen iade yönünde kararlar çıkmadı. Biz İsveç hükümetinden çok net bir şekilde Teröre karşı Türkiye'nin yanında tutum almaya, terörün finans kaynaklarını kesmeye ve teröre müsamaha gösteren uygulamalara son vermeye, teröre karşı yasaları etkin bir şekilde uygulamaya, eğer yeteri yasal düzenleme yoksa yasal düzenlemeleri terörle mücadele etmeye elverişli hale getirecek biçimde değiştirmeye, teröristleri iade etmeye, en nihayetinde Türkiye'ye verdiği sözü tutmaya bir kez daha davet ediyoruz. Bu olup bitenler Türkiye-İsveç ilişkilerine zarar vereceği tartışmasızdır. Eğer İsveç NATO'ya girmek istiyorsa sözünde durmalıdır. Çünkü Türkiye, Cumhurbaşkanımız verdiği sözde durur. Bizim sözümüz ne? Bize verdiğiniz taahhütleri yerine getireceksiniz. NATO'ya girişine vize vereceğiz. Eğer sözlerini yerine getiremezlerse NATO'ya giriş vizesini Türkiye'den alamazlar. Teröristlerle dayanışma içinde olanlar, işbirliği içinde olanlar ya da onların eylemlerine göz yumanlar, müsaade edenler ya da polisin gözetiminde eylem yapmasına izin verenler Türkiye'den NATO üyeliğine izin vermesini beklememelidir. Eğer bunları düzeltmek istiyorlarsa bundan sonra bu tür hadiselerin tekrarına izin vermemeleri gerektiği gibi Türkiye'nin taleplerine yerine getirmeye özen göstermeliler.
E, Sayın Bakan, Altılı Masa'dan bir açıklama gelmişti. E, Altı Genel Başkan imza atmadan Cumhurbaşkanı karar alamayacağı yönünde. Böyle bir sistem sürdürülebilir mi?
Şimdi ben geçen açıklama yaptım. Bir kez daha söylemekte fayda görüyorum. Bizim anayasamıza göre yürütme yetkisi ve görevi anayasaya ve kanunlara göre Cumhurbaşkanı tarafından kullanılır ve yerine getirilir. Yürütme yetkisi sadece Cumhurbaşkanı'na aittir ve hiçbir kişi kaynağını anayasadan almayan bir devlet yetkisi kullanamaz. Bu çok açık. Bu anayasal gerçeklik karşısında e, altılı masanın etrafında oturanlar anayasayı yok sayan bir değerlendirme yapıyorlar. Esasında onlar Türkiye'de parlamenter hükümet sisteminden Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçildiğinin de e, aradan beş yıl geçmesine rağmen hala farkında değiller gibi konuşuyorlar. Sanki parlamenter sistem varmış da parlamenter sistemin anlayışı yöneteceklermiş gibi bir değerlendirme yapıyorlar. Biliyorsunuz parlamenter sistemde Bakanlar Kurulu var, Cumhurbaşkanı var, yürütme Bakanlar Kurulu ve Cumhurbaşkanı tarafından yerine getirilir. Çift başlı. Orada bakanların ona göre bir yetkisi var ama Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde yürütme yetkisi ve görevi münhasıran Cumhurbaşkanı'na aittir. Bir defa bunu e, görmeleri lazım. Bu yetki Yasayla, protokolle, taahhütle, sözle birinden alınıp birine verilemez. Cumhurbaşkanı'nın anayasada yer alan hiçbir yetkisi ve görevi yasayla da, protokolle de, taahhütle de, Cumhurbaşkanı yardımcısına da, yardımcılarına da ya da herhangi bir bakana, bakanlara devredilemez. Çünkü e, anayasamıza göre yürütme yetki ve görevi ortak kullanılamaz. Ortaklık kabul etmez ve bölünmez. Ama bunlar anayasadaki bu gerçekliğe rağmen bir beyanda bulunuyorlar. Bunların yaptıkları beyanın özü bakarsanız biz anayasayı fiilen kısmen ilga edeceğiz diyorlar. Yani anayasayı çiğneyerek eğer millet bize bir yetki verirse anayasaya aykırı bir yönetim Türkiye'de ortaya koyacaklarını iddia ediyorlar. Bu kabul edilemez bir durumdur. Anayasa ortada. Ben onun için buradaki herkese söylüyorum. Siz önünüze bakın. Anayasaya bakın. Yasalara bakın. Efendim iç tüzükle yaparmışız. Şununla yaparmışız. Belli ki iç tüzüğü de okumamışlar. Anayasayı da yeterince okumamışlar. Dediklerinin hiçbirini yapabilmeleri fiilen de mümkün değil. Yasa olarak da mümkün değil. Yani efendim beş kişi bir araya gelecek, altı kişi bir araya gelecek veyahut da masa dışından bir, birisi olursa yedi kişi olacak. Bunların içinde bir başkan yok. Herkes eşit. Bir karar alacak, eşit imza lazım. Efendim veyahut da bir adım atılacak, e, orada herkes eşit görüşe sahip. Ama anlaştık, eşitlik güzel bir şey. Uzlaştık, ne ala. Diyelim ki uzlaşamadık, anlaşamadık. İhtilafı kim söyleyecek? Son sözü kim söyleyecek? Her yerde yönetim kurulu var ama her kurulun da bir başı var. Her yerde istişare var ama her istişarede de ihtilaflar çıkar, görüşler farklılaşır ama sonunda bir karar çıkar. Ya oy nisabıyla alırsınız ya da birisi der ki böyle olsun der. Şimdi ben bilemiyorum, altılı masada toplantı nisabı var mı? Belli değil. Karar nisabı var mı? Belli değil. Eğer toplantı ve karar nisabı varsa ihtilaf ona göre çözülebilir. Ama yoksa o zaman son sözü kim söyleyecek? Son sözü söylediklerinde diğerleri ona itaat edecek mi? Şimdi baktığınızda altılı masadakiler diyorlar ki Cumhurbaşkanı bizim rızamızı almadan iş yapmayacak, yapamayacak. Ne diyorlar? Halka diyorlar ki bize itaat edecek, bizim rızamızı alarak iş yapacak.
Bizim emir erimiz gibi hareket edecek, anayasadaki yetki ve görevlerini bizim kullanmamıza izin verecek bir Cumhurbaşkanı size vaat ediyoruz diyorlar. Eğer Cumhurbaşkanı seçilir de bizim dediklerimize uymazsa yasamayla ya da seçimle Cumhurbaşkanını tehdit etmeyi vaat ediyoruz diyorlar. Bunlar kriz çıkarmayı, kavga çıkarmayı, kaos çıkarmayı millete vaat ediyorlar. Türkiye'ye eli, ayağı, ağzı bağlı bir cumhurbaşkanı seçtirmeyi vaat ediyorlar. Fiilen anayasayı ilgayı vaat ediyorlar. Türkiye'de siyasi istikrarsız, istikrarsızlık vaat ediyorlar. Yani seçime giderken milletten bizim yöneteceğimiz bir cumhurbaşkanı seçin diyorlar. Yani cumhurbaşkanını yönetmeyi vaat ediyorlar. Türkiye'ye yönetecek dirayetli bir cumhurbaşkanı vaat etmiyorlar. Yönetebilecekleri bir cumhurbaşkanı vaat ediyorlar. İşin doğrusu altılı masadakilerin emir eri gibi onların talimatlarına uyacak iradesiz, kudretsiz, zayıf, eli ayağı, ağzı bağlı kukla bir cumhurbaşkanı vaat ediyorlar. Ben aziz Türk milletinin eli ayağı bağlı, ağzı bağlı, altı masadakinin, şey, altılı masadaki liderlerinin ağzının içine bakan, onların karşısında esas duruşa geçen, iradesiz, zayıf, kukla birini Cumhurbaşkanı seçeceğine ihtimal vermiyorum. İnşallah aziz Türk milleti sandıkta bu kuklacıları da kuklalarını da e, hesabını görecektir. Millet dirayetli Cumhurbaşkanı istiyor. Hele Sayın Cumhurbaşkanımız gibi bir dünyaya meydan okuyan bu milletin menfaati için her şeyi göze alan böylesi dirayetli bir Cumhurbaşkanı varken onun bunun kuklalığını kabul etmiş birine ben itibar edeceklerine, izin, ve, izin vereceklerine ihtimal vermiyorum. Bırakın bir ülkeyi, bir ticaret odası, bir dernek, bir vakıf, bir bakkal bile başkansız yönetilemiyor. Bunlar başkansız, başsız bir yönetim vaat ediyorlar. Başsız bir yönetim olur mu? Başkansız bir yönetim olur mu? Şimdiden de kavga çıkarsa tehdit ediyorlar. Hemen seçime gideriz, elini ayağını bağlarız, şöyle yaparız, böyle yaparız diye de konuşuyorlar. Allah bunlara fırsat vermesin.
Yani Türkiye'nin kavgaya ihtiyacı yok. Türkiye'nin huzura ihtiyacı var, istikrara ihtiyacı var ve istikamete ihtiyacı var. Bunlar Türkiye'nin huzurunu, istikametini, istikrarını bozmak istiyorlar. Türk milleti buna izin vermeyecektir. Altılı masanın hesabını sandıkta halkımız görecektir inşallah.
Çok teşekkür ederim.
Peki.
Teşekkür ederim arkadaşlar.
Evet.